Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Adopt Me oynuyoruz. Yapamıyorum ya Adopt Me'siz. Canım Adopt Me. Bir tane arkadaşım var. Onunla birazcık kavgalıydık işte falan da filan. O yüzden ben de birazcık küs. Ben onu takip ediyorum, o beni takip ediyor. Şimdi hemen gizli bölgemize gidelim. Ay canım. Gelmedi bu arada. Kesin bana şimdi teleport olur. Hemen geri gidelim. Hemen geri gidelim. Şimdi hemen ona teleport olalım, nerede diye bakacağım çünkü. Follow. Başka bir servere gitmiş. Vay be. Neyse. Şimdilik. Arkadaşlar bu arada yeni petim oldu. Gördünüz mü bilmiyorum ama göstereceğim. Arkadaşlarım arada sırada veriyor bazı arkadaşım ama arkadaşımın ismini söylemek istemiyorum. Şu petim oldu, vay canına. Çok seviyorum. Bakın şöyle göstereyim. Bu arada bana Robux göndermek isteyenler gönderebilir. Şunun tatlışlığına bakın. Hemen şuradan dönelim. Şöyle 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 şöyle. Bir tane araba mı açsak? Bakalım arabayla birlikte petle gidebilecek miyiz? Yok, gidemiyoruz. Bakayım. Yok, gidemiyoruz arkadaşlar sanırım. Bu arada kendi ismim Sofia ya. Aslında ismim Ya Ya'la başlıyor. Ya C S. Kim vermiş bunu bana? Ben mi yaptım? Bir dakika. Evet, ben basmışım ya. Ya bütün petleri basıyorum maşallah. Ay dondu birden. Ay. Bazen böyle oluyor. Ben gelince. Şimdi gidelim. Paralar gelsin gelsin. 1536 20 TL'm geldi. Bir dakika. Kim o? Evet. İşte annecilik oyun. Arkadaşım geldi. Hemen arkadaşıma teleport alıyorum. Bir dakika. Teleport. Teleport. Hemen açılmasını bekliyorum şu an. Evet. Kesin beni şimdi sattın falan da filan. Ayşe. Ayşe. Arkadaşlar çok fazla gülesim geldi. Videodasın.
Videodasın. Arkadaşlar ya vallahi çok şey oldum. He he yapıyor. Ben de vallahi yazacağım. Arkadaşlar like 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 İzlersin yazacağım. İzlersin. Artık izlersin. Arkadaşlar Ayşe de abone olun. Çünkü bana onu ne verdi biliyor musunuz? Bana ne? Krakek verdi. Ay canına çok tatlı görünüyor. Merhaba. Beni de kanalıma abone olun Ayşe. Evet. Evet, onun da kanalına abone olun sakın ha unutmayın. Hepinize merhaba. Beyaz oyunun şeyini attım ama neyse. Şu an of. Ayşeciğim. Bana unicorn vermeyecek mi? Şu anda arkadaşlar ne yazdığımı görüyorsunuz, o yüzden of. Görüyorsunuz, o yüzden ben de bir şey demeyeceğim yani. Ne yazdığımı görüyorsunuz zaten. Konuşmayacağım yani. Öyle diyeyim. Pet versen yazacağım. Evet. Hemen kucak Pikachu. Hemen E'ye basıp Pikachu. Kaçıracağım. Harry Potter mı yapmış? Vay canına, bakar mısınız şuna? Aa, beni görmüyorsunuz. Ayşe bir şey yazdı mı? Çok tatlı. Unicorn acaba o benim dedi. Bana niye verdi? Ama bu... Ama bende var.
Ama ben de var. Bana unicorn versen olur mu? Olur mu? Ben bunu istemiyorum. İstemiyorum işte. İşte var mı dedim. Var mı bilmiyorum öyle. Ne dedi? İkisi benim. Kaçıracağım. Hayır. Senin değil canım benim. Hadi senin olsun. Hadi bakayım. Senin olamaz. Zaten merak etmeyin. Ve şu anda yok zaten. Yok. Yok. Yaşasın. Yok. Ya Ayşe ya. Ama Ayşe bir şey diyeceğim o zaman. Ayşe, sen bana unicorn ver. Efendim yazayım ilk başta. Efendim. Efendim diyeceğim. Efendim yazıyorum ben Ayşe. Ayşe ne kadar? Belki yazayım. Belki. Unicorn versen denemelik. Bir de yazmayı öğrensen. Arkadaşlar ilk videom 100 bin 100 kaç hatırlamıyorum. 100 kaç hatırlamıyorum. 100 kaç, bir dakika. 100 kaç, 100 kaç, 100 kaç. 108, 110 görüntülenme almış. Sizleri çok çok seviyorum. Ne yaptı şu anda? Başka bir servere girdi. Ben de onun serverine gireceğim. O yüzden sizi birazcık meşgul bırakıyorum. Başka bir servere girdim. Başka bir servere. Çünkü arkadaşlar ben onlar her seferinde şey desem mesela bana mesela Kitsune ver desem, daha sonrasında bayağı bir ver bu arada. Daha sonrasında şey versen diyorum. Daha sonrasında köpek falan ver diyorum. Neon Ride Flay. Vermiyor abi. Daha sonrasında ben şey istiyorum bir de. Bir şeye baktım. Ha, tamam. Şimdi birazcık bunun açılmasını bekleyeceğiz. Çünkü çok sinir oluyorum ya ben bunun. 2 saatte açılmıyor. Bakın beni böyle görmek istemezsiniz değil mi? My friends diyorum ve açılmasını bekliyorum. Hadi kaça kadar açılacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Neyse onunla uğraşmayacağım. Ayşe yazınca belki çıkar. Vardı yeni evim nasıl olmuş? Şöyle gizli bölgesi de var. Hatta size göstermeyi unutmuşum herhalde ben. Heh, tamam. Şimdi göstermeyeceğim. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Hemen teleport.
Kurabiye topluyor. Atçe demem de. Atçe. Yok Hatice. Ne oldu birden? Birden buraya geldik. Hayırdır yani sen? Hayırdır? Bak sinirim bozuldu. Allah'ım yarabbim yarabbim Allah'ım sen bana sabır ver. E'ye basalım. Ya bak uçuyor gidiyor. O uçarsa ben ne yapıyorum? Bak görün arkadaşlar şimdi. Ya of ya arkadaşlar. Ama benim hiç petim yok arkadaşlar. Siz de bana pet vermiyorsunuz. Yani petim var yani. Ama işte sizler de belki Ride, Play, Unicorn olursa bana vermezsiniz tabii ama vermek isterseniz verebilirsiniz. Bir YouTuber'a pet vermek. YouTuber'ım. Kendinden gidiyor. Oha, ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Yemin ederim hiçbir şey yapmıyorum. Oha, kendiliğinden gidiyor abi. Bir dakika. Bir şey oldu şu an. Ah, ya kendiliğinden gidiyor. Dur. Dislike dedi. Bir dakika. Arkadaşlar sesimi kapattım, geri açtım. Şu anda ne olduğunu hiçbir şey bilmiyorum. Dislike diyor, umurumda değil. Ona da dislike atın bu arada. Bu arada ona hiçbir şey vermeyeceğim bir daha. Çünkü benimle hep dalga falan geçiyor. Sana da dislike. Geliyorum, bakacağım. Evet, like like. Like like like. O da zıplıyor. Ama ona dislike atmayın. Ya unicorn'u çıkarıp çıkarıp duruyor. Bakalım ne yapacak. Ya yine bir şey gitti. Bakın.
Şu anda ona basılı tuttum. Bakın arkadaşlar şurada görebiliyor musunuz yazılanları ama aşağı denemelik bir flay pet versen dedim, hemen çıktı. Sevmiyorum onun bu huyunu. Neyse. Şimdi onun sırası değil. Bu arada birazcık trip mi yapsak ya? Şimdi şöyle bir gidelim. Buradaki amcamız mı? Amca mı? Kız mı? Erkek mi? Ya ben niye bu kadar çok uğraşıyorum? Ben bir tane araba çıkarıyorum ve gidiyorum. Gidelim, gidelim, gidelim. Bu arada arkadaşlar ben bilgisayardan çok fazla zor oynuyorum. Çünkü bilgisayara elim alışmadı. Bu arada benim sevmediğim bir arkadaşım var. O aboneden çıkarsa sevinirim. Kendisini iyi tanıyor. Öldüm, ben de öldüm yani. Şimdi bir geriye gelelim. Abiyi kaçırdık. Hangi abi? SG yok. Tövbe. Ben söylemiyorum bir şey. Ay, ben de biraz heyecanlandım ya. Abiyi kaçırdık. Abiyi kaçırdık. Şuradan. Ben ne yaptım bilmiyorum. Ben E'ye basıyorum. Of arkadaşlar ya. Benim hiç flame yok ki. Siz de bana verir misiniz bilmiyorum. Aman threat mi? İnşallah kabul eder. Bir şey karşılığında bir şey vereyim işte. Değer ya buna. He. Buna değer mi? Arkadaşlar değer mi siz düşünün. Verirdim, evet evet. Verirdim. Buna isteyin yani. Verebilirsin. Tabi vermez arkadaşlar. Orada karşılığında. Benim ismimi yazmış salak. Sofia Palabis. Şimdi arkadaşlar şöyle etrafını dolaşalım. Bana trade verme. Yes demeyeceğim, no diyeceğim. Şunu şey yapacağım arkadaşlar. Şu şöyle Bir de vereyim ve şunun şeyine ismini değiştiriyorum. Çok kötü görünüyor buradan. Bu arada bir tane arkadaşımdan yani scamladım onu. <laughs> Trade nasıl yazılırdı lan? Unuttum. Trade böyle mi yazılırdı? Bir dakika arkadaşlar, benim bakmam lazım. Şöyle tamam diyelim de. Bakıyorum. Please pet demişler. Trade. Bakayım ben şuna bir. Trade nasıl yazılıyormuş? Trade. Tamam. Bunu da bilemiyorsun yani. Yuh. Tamam. Bunun karşılığında ne verirsin şunu bir dakika. Veririm abi. Bütün her şeyimi veririm onun için. Üf. Kroket doldururum. He, verirdim. Veririm. Veririm değer. Tabi kabul ederse. Decline eder tabii ki de arkadaşlar. Trade. Trade. Tamam arkadaşlar. Anladım. Trade. Heh, oldu. Nasılsınız? Nasılsınız? Ne verecekmiş arkadaşlar? Trade dedim ya. Ride mi Flame'e bakacağım. Değmez. Vermem. Kabul etse de vermem ki. Vermem. Vermem. Değmez. Ne yapmaya çalışıyor abi ya? Manyak manyak hareketleri var. Selena gibi de etrafını dolanma. Selena. Selena. Ne? Sikeceğim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim bir dakika. Selena demiş. Selena hani diyor ya Selena, aa, Selena, aa. <laughs> Ortasında Selena, Selena. Yok kim çıkarmış kanka? Yok kim çıkarmış kankam?
<laughs> Yeter ya. Bu arada bana kimse pet vermeyecek mi? Küseceğim ha. Beste 0601 Family. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ben size. Son bir trade yapmaya çalışacağım. Daha sonrasında bitireceğim videoyu. Şu çok güzel değil mi? Ama ben beğenmiyorum ya. Bunu da beğenmedim. Hemen üstüne çıkacağım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Bu arkadaşımızın üstüne çıktık. Pet istiyorum. Pet istiyorum. Ben pet istiyorum işte. Pet, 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 pet. Ayşecik. Ayşe yok bu arada arkadaşlar. Bu arada Ayşe'nin kanalına abone olun ona göre. Olmadı. Bir dakika. Şu an yetisi var arkadaşlar. Şu anda basıyorum iyicene, bana trade göndersin. Evet. Evet. Bunu karşı vermem. Yeri de falan değil çünkü. Ha, onun yerine şunu verebilirim. Benim için hava hoş. Şunları veririm yeti için. Pardon. Verir mi sizce? Aşağı. Arkadaşlar bu arada siz görmüyorsunuz ama Ayşe bana şu anda aşağı inek diyor. Belki. Çünkü hava çok soğuk. Bu arada benim iki tane ekranım var. Yani bir yandan Adopt Me'ye giriyorum. Bir yandan da Ayşe ile konuşuyorum. Öyle bir özellik var bizim bilgisayarda da. Çok saçma bir özellik değil mi? Evet. Attım. Bir tane şey açalım mı arkadaşlar? Kutu. Kutu açtıktan sonra bitiriyorum.
Alıyorum. Alıyorum ve aldım. Arkadaşlar gözümü kapattım. Oyuncaklardan bir tane çektim. Çok sinirlendim. Haha, çok komik haha. Arkadaşlar bu arada torsumu göstereyim, hemen kapatacağım. Bakın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir şey gördüm az önce, bir saniye bekler misiniz? Bu ne? Bir dakika. Hook. Hook mu bu ne? Bilmiyorum, bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Bu ne? Güzel değil ya ama beğenmedim bunu. Hook hook. Hook hook hook. Ben orayı istemiyorum. Peki şöyle. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye. Bu arada arkadaşlar bir tane bye demeden önce bir şey söyleyeceğim ben size. Bir tane arkadaşım var. Bir tane para arkadaşım var dedim ya. Bir tane arkadaşım var, ona da abone olursanız sevinirim. Zaten yorumlarda kanka ben video çıkmamışım diyor. İkinci videoda mı, üçüncü videoda da. Tabii siz de ona abone olsanız ona da çok sevinirim. Bye.